Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan son şampiyona selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeter ki gelin arkadaşlar, yirmi beş bin aboneye ihtiyacımız var. O sağ alt köşedeki tuş var ya, sizi bekliyor. Ona bir dokunmanız yeterli olacaktır. Tekrara düşüyorum ama Galatasaray Türkiye'ye sığdırılamayacak kadar büyük bir takım ve dünyanın dört bir köşesinde taraftarı olan bir takım. Ve haliyle videolarımızın o bölgelerde yaşayan, uzaklarda yaşayan Galatasaraylıların önüne düşmesini istiyoruz. Bunun için de sizlerin abonelikleri ve beğenileri bir hayli kıymetli. yirmi beş bin abone hedefimiz vardı. Şöyle üç bin gibi açımız kaldı. iki bin beş yüz üç bin. Hadi bir omuz atmanız yeterli. Galatasaraylılar bir omuz atsa zaten bir daha yıkılır. Evet diyeceksiniz dünden bugüne ne değişti ekrana geçiyorsunuz. Bu saatlerde, bu zaman diliminde Galatasaraysız olmaz. Bir şey olsa da olmasa da karşınıza gelmeye devam edeceğim. Çünkü Galatasaraysız futbol eksik kalıyor. Aslında gelişmeler de var. Bakın arkadaşlar, transfer dönemi böyle geçer. Yani iki üç tane oyuncu belirlersiniz ki Erden Timur'un kullandığı cümle havuzumuzda beş yüze yakın isim var diye. Makas tabii ki daraldı ama böyle zamanlarda şu var. Her takım kampa eksik gedik bırakmaksızın gitmek ister. Galatasaray da bu takımlardan biri. Fakat şunu da belirteyim. Fırsat denilen transferler oluyor. Mesela siz Wan-Bissaka'nın peşine giderken veya Fofana'nın bir anda menajer biri geliyor, bir futbolcu önünüze koyuyor, çat diye her şey ters yüz oluyor. Diyorsunuz ki tamam arkadaş, bu oluyorsa bunu alalım diye. Bunlara çok sık tanıklık ettik. Uzun yıllardır, bakın yirmi beş yıl aşkın süredir gazetecilik yapıyorum ve Galatasaray'da yakından biliyorum, takip ediyorum. Kaldı ki bağlı bulunduğum kurumda bu sezon Galatasaray ve Fenerbahçe'yi takip edeceğim. Bana verilen görev bu, biçilen görev bu. Tabii ki keyif alacağım. Şimdi hat-trick şampiyonluğu istiyor. Galatasaray diğer takımlara göre daha şanslı. Neden derseniz bir, kadrosu var. İki, eksikleri az. Üç, Okan Hoca hem yerli hem de kulübeyi zenginleştirecek takviyeler yapmak istiyor. Bunu gayet iyi biliyor. Çünkü sık sık gidip geldiğimiz bölge ama ben bu aralar izindeyim. Sadece telefon görüşmelerimle Florya'dayım ve yurt dışı basını önümde zaten takip ediyorum. Her birinin linki de hazır. Tıklıyorum, bakıyorum, Galatasaray yazıyorum. Ne düşüyor, ne bitiyor alıp değerlendiriyorum. Uygun bulduğumu servis ediyorum, bulmadığımı ekmiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Lafı da uzatmadan direkt konuya girelim. Trabzonlu iki futbolcu Galatasaray'ın radarında arkadaşlar ve görüşmeler başladı. Şaşılacak bir olay değil mi? Ben de çok şaşırmıştım. Şimdi bir isim vardı ki Erden Timur döneminde gündemdeydi. Ben de servis etmiştim ve eleştirmiştim ve hatta ona kırmızı kart çıkarmıştım. Bakın sarı bile değil, kırmızıyı direkt çıkarmıştım. Neden? Çünkü Galatasaray'ın orta sahasını yavaşlatacağını düşünüyorum. Şimdi yerli alacağım diye saçma sapan transferler yapmanın da alemi yok. Bu isim de Berat Özdemir.
Kendisi Arabistan'da, bonservisi orada. Geçen sezonu kiralık olarak Trabzonspor'da geçirmişti. Fakat Berat hakkında şu bilgileri verin. Biraz hantal futbolcu. Rakibi karşılamada iyi ama topu oyuna sokmakta kötü. Haliyle Galatasaray'a iki yönlü oynayacak olan yerliler lazım. İlla ki yerli alacağım diye Berat Özdemir'i almanıza gerek yok. Fakat Galatasaray ilgileniyor arkadaşlar. Görüşmelerine başladı, sürdürüyor. Bu bilgiyi vereyim. Olur olmaz noktasında çok da üzerinde duracak olduğum bir isim değil. Sadece yeniden alevlenen bir durum olduğu için aktarmak istedim. Gökdeniz Bayraktar cepte, Kerem Aktürkoğlu'nun gidişine göre transfer edilecek oyuncu. Ben o transferi de sarı kart gösteriyorum. Neden dersiniz, Antalyaspor'dan izlediğim bir futbolcuydu. Pek beğenmiyordum. Sonra bir alt lige transfer oldu. Ama geçen sezonu iyi geçirdi. Bunu da söyleyeyim. Hakkını yemeyelim. Ve Bodrumspor'un Süper Lig'e çıkmasında önemli katkısı oldu. Ve Oğuz Aydın, tekrar tekrar etmeyeceğim arkadaşlar. Parayı verenin düdük çalacak olduğu transfer bu. Yani Galatasaray bu transferi niye istiyor? Üç seçeneği, üç nedeni var. Bir, Beşiktaş'ta talip kaptırmak istemiyor. İki, yeni Barış Alper Yılmaz olur mu düşüncesi var. Üç, yerli havuzunda bulunsun kârdır diye ama yedi milyonluk da bir kâr olmaz arkadaşlar. dörde beşi alsanız ki Galatasaray dört veriyor. Hani beş de bir şekilde zorlanılabilir diyeceğim ama hani yarınlarda bir Barış Alper Yılmaz ederse satarsınız, daha da çok para kazanırsınız. Hem de etinden sütünden yararlanmış olursunuz. Lakin bu transfer gerçekten kafalarda soru işareti oluşturmaya başladı. Size de sormak istiyorum. Acaba ne dersiniz? Yeni Barış Alper Yılmaz olur mu? Şimdi Gökdeniz Bayraktar, Kerem Aktürkoğlu'nun Oğuz Aydın'da Barış Alper Yılmaz'ın yerine düşünülen isim. Ve bu arada Galatasaray iki kapı bildirdi. Bir önceki videomda yorum yapmıştım, destek verdiniz. Teşekkür ediyorum. Ben bu durumu Fenerbahçelerin tümüne de mal etmek istemiyorum. Bir kısım taraftarlar böyle çocuğun ölsün gibilerinden, yani tam bu cümleyi kurarak Batshuayi'ye beddua ediyorlar ve bu düşüncelerini sosyal medyada paylaşıyorlar. Bu kadar olmaz arkadaşlar. Futbol sizin hayatınızın önüne geçmemeli. Bu kadar geçmemeli. Yani böyle bir şey yok. Dinimizde de beddua yasaktır. Bunu bizzat bildirip. O yüzden derler ya, dönüp dolaşıp sizi bulur diye, bakmasınız ki torununuzu, yeğeninizi, oğlunuzu, çocuğunuzu, kızınızı kaybettiniz. Ne olacak? Hatırlamazsınız bile ben böyle bir beddua yaptım diye. Neyse, malum Galatasaray'da iki kap geldi dedim. Gerçekten de önemliydi. Özellikle Batshuayi benim için kritik bir transferdi. Fenerbahçe onun boşluğunu doldurabilir mi? Tabii ki doldurabilir. O Fenerbahçe'nin düşüncesi ama Galatasaray için dersiniz ya, Icardi sakatlandı, gözlerimi kapatıyorum, aman Allah'ım Icardi'ye bir şeyler oldu dediğiniz anda tak diye oyunu attığınız zaman kazanabilecek olduğunuz, yani hazırda bekleyen bir golcü, öyle söyleyeyim, nöbetçi golcü. Galatasaray flash transferlerinden biri olarak gördüğüm isim. Ve bir başka isim daha var. O da Zeki Çelik. Hemen bu konuya gireyim. Şimdi Galatasaray sağ bek arıyor ama bir de yerli sağ bek aradığından bahsetmiştim.
Sağ bek havuzu o kadar dolu ki dünkü videomda listede yer alan isimleri sizlere teker teker açıklamıştım. Hatta en tepede bulunan ismi de açıklamıştım. Çılgın da bir teklif var. Bekleyecek ve biraz bekleyecek çünkü eklemesi gerekiyor. Bu Euro iki bin yirmi dört Kupa Amerika bazı futbolcuların işine yaradığı gibi kulüplerinin durumunu zorlaştırmış oluyor. Ve gelelim bir tane sağ beke de arkadaşlar. İki ciddi de rakibi var. Guéla Doué ki Rennes'in sağ beki ve gelecek sezon sözleşmesi bittiğin, biteceği için Rennes onunla sözleşme uzatmak istiyor, yenilemek istiyor. Ama uzun zamandır Napoli'nin de gündemindeydi ve bunun yanı sıra Roma'da istiyor. Çünkü Roma gelecek sezon Zeki Çelik'i kadrosunda düşünmüyor. Şimdi oradan Zeki Çelik'e geleceğim. Bakın nereden nereye bağlayacağım ama sonunu izleyin. Çok daha bomba gelişme var. O detayın bir kısmını öğrendim, sizlere aktaracağım. Arkadaşlar Zeki Çelik yerli havuzunu güçlendirebilecek olan bir isim ve Okanburuk onu da yakından takip ediyor, durumuna bakıyor. Ve yedi milyon euro isteyen Roma var ama isterse, bakın Galatasaray isterse dörde vermeye de razı. Bunu iyi biliyoruz. Yani bildiğimizden dolayı söylüyorum. Şu ana kadar Zeki'nin durumunu soran başka takımlar da var. Ama Galatasaray bir yerli bir yabancı sağ bek alacak. Şimdi bu bahsettiğim isim hem Roma'nın dedim hem de Napoli'nin gündeminde. Ve artı Leipzig de eklenmiş ki Alman basını bu şekilde servis ediyor. Transfer zorlaşacak gibi bekleyip göreceğiz. Yani Galatasaray Sacha Boey'sini arıyor diyoruz ya, uzun zamandır bu cümleyi kuruyoruz. Bir atış yapacak ama sağlam atış yapacak. Yani yabancı konusunda bunu söylüyorum. Zeki Çelik alternatif olarak Galatasaray'a gelecek olan bir futbolcu olabilir. Olabilir. Tam karar verilmiş değil. Sadece yakından takip ediliyor. Ve gelelim orta sahaya. Wan-Bissaka, Fofana ve birçok isimden bahsetmiştim. Galatasaray Wan-Bissaka istiyor. Okan Hoca istiyor. on beş milyon euroluk teklif yaptı. Yaptı ve cevap bekliyor. Adabasını dünkü videomda da servis ettiğim gibi Manchester United'ın olumlu geri dönüş yapmasını bekliyor diye bir haber servis etti. Ve ciddi anlamda oyuncu da Galatasaray'a gelmeye sıcak. Çünkü Manchester United güncellenecek. Geçen sezonu kötü geçirdi ve dünyada en çok taraftarı bulunan kulüpten bahsediyorum. Bu şartlar altında güncellemeye giderken on beş yirmi gibi rakamlar istemesi doğal ama aşağı gelmek zorunda kalabilir. Ama Galatasaray teklifini yaptı, bekliyor. Şimdi bir isim daha gündeme geldi. O isme de var, ilgi var. Şimdi Galatasaray'ın maaş skalası da büyüyor. Arkadaşlar soruyor ki otuz beş milyon avroya sattınız da o para nerede diye. Mesela Oliveira bile bu takımda iki nokta sekiz milyon euro maaş kazanıyor. Böyle olunca tabii ki paralar bir taraflara akıp gidiyor. Şimdi transfer yapacak bazı isimlerden de çıkmak zorunda ki o skalayı dengeleyebilsin. Asistan öncelikli değil ama hoca derse ki bitirin, o zaman bitirecek olduğu bir orta saha futbolcusu. Fofana aynı şekilde gündemdeki yerini koruyor ve diğer isimlerden dün bahsetmiştim. Uzatmayayım, gelin Trabzonlu ikinci oyuncuya. O da kaleci Uğurcan Çakır.
Trabzon basını çarşaf çarşaf servis ediyor. Onları da takip ediyorum. Güçlü bir basına sahipti. Ve Uğurcan'ı istemiyorlar. Niye istemiyorlar? Uğurcan Trabzon'da kalmayı istemiyor ve bunu belli ediyor. Birkaç maç veya iki sezondur da diyebilirsiniz. Onların demesine göre iki sezon ama ben geçen sezon Kayserispor maçından sonra Uğurcan'ın beni gönderin mesajını verdiğini düşünüyorum. Kaldı ki Galatasaray bu oyuncuya teklifte bulunmuş. Bulunduktan sonra, bakın bulunduktan sonra Trabzonspor'un da istekleri olmuş. Tabii ki olacak. Yani Uğurcan Çakır şu anda milli takımın üçüncü kalecisi pozisyonunda, durumunda birden üçe doğru geriledi. Galatasaray'da oyuncuya sıcak gelmesini istiyor. Uğurcan da istiyor. Çünkü daha yüksek bir bedel kazanacak. Oyuncu artık kazanmak istiyor. Kaptanlık bir yere kadar veya Trabzonluk bir yere kadar. Şimdi oyuncu gelmesiyle birlikte Trabzon'un istediği beş milyon euro artı iki futbolcu. Ki bu futbolcular biliyor musunuz? Biri Yusuf Demir Trabzon'a gitmeyi kabul etmiyormuş ki Trabzon'da olmasına rağmen. Diğeri de Yunus Akgün. Ben Yunus Akgün'e evet derim. Hem de futbolcunun gelişimi için şart ki arkadaşlar. Galatasaray yurt içindeki büyüklere futbolcu vermez. Böyle bir durum söz konusu. Yıllardır da böyle. Eğer ki oyuncunun sözleşmesi bitip gitmek istesin kendisi vermez. Ama bu takasda çok istiyorsa para artı takas formülüyle bana kalırsa Oğuz Aydın'ı alacağı yerde Uğurcan'ı alırsa daha iyi iş yapmış olur. Hem Trabzonspor hem Uğurcan hem de Galatasaray rahatlamış olur. Böyle bir gelişme var. Fakat gelişmenin detayını da bekleyeceğim arkadaşlar. Sonunu bekleyeceğim daha doğrusu. Tabii ki olursa iyi olur diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.